Alabilirsiniz.
Evimizde balta var. <laughs>
Ya balta denir mi buna sence?
Balta yani. Bayağı balta o. Herkese merhaba. Bugün farklı bir konuyla sizlerle birlikteyiz aslında. Web sitemize daha önce girenler ya da YouTube kanalındaki diğer videolara bakanlar bilir. Biz sadece gezilerimizle ilgili yazılar ya da videolar hazırlamıyoruz. Onun dışında kamp ekipmanlarıyla ilgili ya da günlük hayatta kullandığımız bazı ekipmanlarla ilgili de bilgiler vermeye çalışıyoruz. Bu kapsamda da böyle bir aslında seriye başlamak istedik. Serimizin ilk videosu da kamp çakısı ya da kamp bıçağı daha doğrusu nedir ne değildir. Bu işin uzmanı da Yalçın <laughs> olduğu için bugün Yalçın'la birlikte bu videoyu çekiyoruz. Bu arada Yalçın'ın böyle ciddi gördüğünüz gibi koleksiyonu <laughs> var. Tek tek şimdi kısa kısa bahsedecek hepsinden size. Ben ilk gördüğümde bunu böyle bir Instagram fotoğrafını koymuştum. Bayağı bir şaşırmıştım aslında, bu ne ya, nasıl yani, niye bu kadar bıçak var, niye bu kadar çakı var diye. Size birazdan hani hepsinin işlevini anlatır. Hepsinin gerçekten farklı farklı özellikleri var. Sözü sana vereyim o zaman.
Evet, uzman iddialı bir kelime oldu. Ben kendimi uzman diye nitelemeyeyim burada. Zamanla edindiğim tecrübeler doğrultusunda sizlere biraz yolun ucunu göstereyim istiyorum. Yolun geri kalanını siz araştırarak devam edip kendinize uygun bıçaklar, ekipmanlar bulabilirsiniz diye umuyorum.
Hı hı.
Öncelikle her kullanım şartına, her kullanım şekline uygun tek bir bıçak yok.
Hı hı.
Zaten öyle olsaydı bu kadar çok çeşitli bıçak, bu kadar çok şekil olmazdı hayatımızda.
Hı hı.
Dolayısıyla kullanım alanımızı iyi tespit edersek
Hı hı.
yanılma olasılığımızı azaltırız.
Hı hı.
Ne için kullanacağımız çok önemli. Onun yanında bütçemiz çok önemli. Ondan sonra da bıçağın kalitesi veya diğer özellikleri tercih sebebi olabilir.
Hı hı.
Burada şimdi koleksiyonda neler var? Çok kabaca anlatayım. Burada çok fonksiyonlu çakılar var, katlanır bıçaklar var, kilitli katlanır bıçaklar var ve sabit bıçaklar var.
Hı hı.
Şu ikisi başka bir fonksiyonda, onları ayrıca anlatacağım.
Biraz daha, evet.
Şu en başta gördüğünüz küçük Leatherman aslında benim kamp için kullanmadığım ama çok fonksiyonlu bir çakı. Belki kamp için kullanmayı tercih edersiniz ama tavsiye etmem. Çünkü çok küçük bir bıçağa sahip ve üzerinde her ne kadar çok fonksiyon olsa da hepsi ufak ve kırılgan şeyler.
Hı hı.
Ne için kullandığınızı yani çok zorlamamanız gerekiyor. Ve tabii ki mekanik olduğu için temizlemesi zor. Bununla yemek yaptığınızı düşünün. Şöyle yağlı bir şeyler kestiğinizi düşünün. Yıkamanız gerekecek. Ama şu aralara kaçacak, uğraştıracak sizi. Bu sırada temizlediğiniz zaman bu aradaki oynar parçalarını
Hı hı.
Oynar parçaların yağına zarar vereceksiniz. Onları tekrar yağlamanız gerekecek. Dolayısıyla bunu kategori dışı bırakabiliriz. Ama normalde elim kolumdur kendisi.
Biz daha çok evde, evet.
<laughs> Çok fazla kullanırım.
Evde özellikle çok fazla kullanıyoruz kendisini. Bu arada bu çakının bir inceleme videosu var kanalımızda. Onu da ekranın bir yerine ve evet, bilgilendirmeye bir kenara iliştiririz.
Evet, detaylı incelemesini bulabilirsiniz.
Oradan bakabilirsiniz.
Evet, diğer bir seçeneğimiz daha özet bir çakı. Ben kampta kullandığım genel şeylerin olduğu, genel araçların olduğu bir çakı istemiştim. Bu da Victorinox'un Spartan modelinde vardı.
Bu çakıdan benim haberim yok.
Hem fiyat olarak daha uygun, evet.
<laughs> Evet.
Ama çokça kullanıyorum. Hem hafif hem ince, hem biraz daha bütçe dostu diğer modelleri yanında. Victorinox'un çünkü çok kalın modelleri de var. Çok kullanımı rahat olmuyor açıkçası kalın olunca. Bu da çok sık kullandığım bir model. Dezavantajı tabii kilitlenebilir bir çakı değil. Ve yani dediğim gibi çakının temizlemesi zor olduğu için yine orada da bir dezavantajı var. Diğer bir çakı da Wenger. Wenger ve Victorinox ile ilgili belki ayrı bir video hazırlarız. Çünkü çok ayrı bir konu. Aslında ikisi de İsviçre çakısı. İsviçre ordu çakısı. Fakat daha sonra Victorinox Wenger'i satın aldı ve Wenger diye marka kalmadı. Bu ondan önceki bir model. Bu daha çok seyahate uygun bir çakı. Kamp için uygun olan ekipmanlardan ziyade daha çok seyahat için. Mesela törpü var, tırnak törpüsü ve ucu tırnak temizleme ucu olan bir parçası var. İşte makası vesairesi var. Bunu böyle sırt çantasıyla dolaştığınızı düşünün mesela. Hostellerde falan kaldığınızı düşünün. O zaman çok işlevsel olacaktır. Ama kamplarda çok sık tercih etmiyorum. Bunu da o yüzden kategori dışı bırakalım.
Bunu ben almıştım bu arada.
Evet, onunla ilgili belki bir inceleme videosu yaparız.
Yalçın Evet.
Çünkü çok sevdiğim bir çakı.
Evet.
Onu
Ben bilmeden almıştım onun o marka olduğunu. Victorinox zannetmiştim başta. Sonradan söylediklerinde bir üzülmüştüm ama Yalçın'ın çok sevdiği, tercih ettiği bir çakı.
evet, işte en çok tercih ettiğim modele geliyoruz şimdi. Opinel. Kesinlikle bütçe dostu ve sizi yarı yolda bırakmayacak bir çakıdır. İnanılmaz keskin gelir. Diğer güzel yanı da kilitlenebiliyor oluşudur. Bu sizin pek çok işinizi yapmanızı sağlayacaktır. Diğer çakılara göre temizlemesi çok çok daha kolaydır. Yani yemek yaparken kamp sırasında daha çok yemek yapma işleriyle ilgilenecekseniz sizin için biçilmiş kaftan budur. Başka hiçbir şey taşımayın.
Evet. Biz
Ufak tefek ağaç işleri de yapabilirsiniz. O konuda da güvenebilirsiniz. Çünkü kilitlenir ve keskin ve sağlamdır.
Kilitlenir.
Ayrıca bütçe dostudur. Bu model 7 numara modeli sanırım. Hala 100 liranın altında bildiğim kadarıyla.
Bunu biz bu arada mutfakta da kullanıyoruz. Yani bunun farklı bir versiyonunu.
Evet.
Aslında aynısı, rengi farklı sanırım sadece. Elimiz ayağımız gibi yani o varsa illaki onu kullanıyoruz.
Sadece dikkat etmeniz gereken bir nokta, iki tip çelik fonksiyonu sunar, opsiyonu sunar size.
Evet.
Biri paslanmaz yani inox çeliğidir. Diğeri de karbon çeliğidir. Karbon çeliği daha iyi keser, daha keskinliğini tutar ve daha iyi bilenebilir ama paslanma ve kararma riski vardır. Dolayısıyla ben genelde paslanmaz çeliği tercih ederim. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun.
Evet, bir de bunun sapı ahşap olduğu için aslında hani dikkat etmek gereken bir nokta çok fazla suyun içinde kalmaması. Yani suyla temasında bir sıkıntı yok ama biz bir kere unutmuşuz ve biraz şişti. Bir de bahsettiğim mesela bu karbon çeliği dediği kısmı inox'tan farkı bizim Victorinox soyacağımız var. O karbon çeliği olduğu için birazcık karardı. Hafif hafif paslanmaya başladı. Hala çok keskin ama böyle problemler olabiliyor.
Diğer bir modelimiz de Victorinox'un yine bir çakısı.
Yalçın'ın favorileri.
Evet, bu da yani tek bir çakı alacaksan yanında bunu almayı tercih ediyorum. Çünkü ihtiyacım olan hemen hemen her şey var. Birincisi bıçağı gayet uzun ve keskin.
Evet.
İkincisi kilitlenebiliyor. Kesinlikle elimin üstüne kapanmıyor. Üçüncüsü başka fonksiyonları da var. Mesela testeresi var. Bunda 3-4 santim çapındaki ağaçları rahatlıkla dalları kesebiliyorum. Kuru da olsa kesebiliyorum. Bu güzel. Kampta işime yarayan bir fonksiyondu. Şurada pek kullanmadığım bir tırtıklı bıçağı var. Ama belki işime yarayabilir. Ben olmamasını tercih ederdim ama olmayan modelini bulamamıştım. O sırada bunu almıştım.
Victorinox'un çok modeli var bu arada. Yani farklı farklı ihtiyaçları karşılıyor.
Evet, evet. Mutlaka ihtiyacınızı karşılayacak, yani ne eksik ne fazla sadece aradığınız özellikleri barındıran modeli mutlaka vardır. Mutlaka arayın. Bu da benim memnuniyetle kullandığım bir çakı. Bu da kilitli bir bıçak. Kilitli bir katlanır bıçak diyelim. Bu çok jenerik bir model. Aslında Buck markasının belki 100-150 yıl önce ürettiği bir tasarım. Daha sonra taklit edilmiş falan. İşportada bir çakı alacaksınız, mutlaka bu tip bir model görürsünüz ama taklitlerinden sakının diyelim. Yani kötü taklitlerinden sakının.
Evet.
Yani şu noktanın sallanıp sallanmadığını kontrol edin. Sallanıyorsa kesinlikle tercih etmeyin. Ama bu bıçak güzel. Gördüğünüz gibi gayet sabit. Bu gayet rahatlıkla kullanılabilir. Ama ben ağır olduğu ve az fonksiyonlu olduğu için pek tercih etmiyorum. Ama sevdiğim bir bıçak kendisi.
Ben onu Toledo'dan almıştım aslında, İspanya'dan. O bölgede bayağı meşhurmuş yani bıçaklar, kılıçlar vesaire. Yani o tarz kesici aletler. Onun için görüp aldığım bir bıçaktı kendisi. Şansıma sağlam bir bıçak çıkmış.
Diğer bir bıçağımız da Leatherman Sidekick. Bu aslında pek çok şey, bıçaktan çok daha fazlası.
Benim alet çantamda bulunur kendisi genelde. Çünkü bir penseye sahip her şeyden önce. Bir sağlam bir penseye sahip. Onun dışında yine kilitlenebilir bıçağı ve kilitlenebilir testeresi bulunuyor. Bunun yanında başka fonksiyonları da var. Göstereyim kısaca ama şöyle şu şekilde çok fazla anlatıp vaktinizi almayayım ben sizin. Şu şekilde farklı fonksiyonları da var. İşte tırtıklı bıçağı, işte konserve açacağı, tornavidalar vesaire. Pek çok şey yapabilirsiniz bununla. Eksik olan ne var diyeceksiniz. Şişe açacağı var.
Şişe açıcı.
O yüzden böyle bir karabineyle birlikte geliyordu aldığım zaman.
Hı hı.
Burada bir şişe açacağı mevcut. Böylece o eksikliğini kapatmış oluyorlar. Diğer yandan ben bir de şöyle bir tribüşon ekleyerek seti tamamladım.
Seti tamam. <laughs>
Evet. Ama ağır olması sebebiyle ve tabii ki yemek yaparken kullanamamam sebebiyle kampta çok tercih etmiyorum.
Hı hı.
Çünkü temizlemesi gerçekten bunları çok zahmetli. Çok bunlar daha nasıl diyeyim iş yapmak için uygun şeyler.
Hı hı.
O yüzden bunu da
Yani kampta yemek yapacaksak daha bıçak gibi bıçakları tercih edebiliriz gibi.
evet yani benim kamp kullanım şartlarıma çok uymuyor açıkçası, öyle diyeyim.
Evet.
O yüzden onu da kategori dışı bırakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şu üçü hala kategori içinde. Gelelim sabit bıçaklara.
Biraz daha büyük bıçaklara, endişe vericilere.
Evet. Bunu her zaman yanımda, yani sabit bıçak her zaman taşımıyorum. Sadece böyle bir bıçakla kampa gittiğim oluyor ama biraz daha odunla veya ağaçlarla ilgileneceksek tabii ki sabit bıçak işinize yarayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Mora bu konuda ön plana çıkacak bir marka. Bir kere çok kaliteli.
Hı hı.
Direkt İsveç'te üretiliyor.
Hı hı.
Onun dışında böyle bir kabıyla beraber, kınıyla beraber geliyor. Bu plastik adi bir izlenim verebilir size ama oldukça kaliteli.
Hı hı.
Bıçak kesinlikle düşmüyor içinden.
Ve hafif.
Evet ve hafif ve kemerinize de takabiliyorsunuz. Şu şekilde bıçağı çıkartıyorsunuz. Bıçak şu şekilde. Paslanmaz çelik.
Hı hı.
Mora'nın da paslanmaz ve karbon opsiyonları mevcut.
Hı hı.
Ben dediğim gibi paslanmaz çeliği tercih ediyorum. Et kalınlığı, bıçak boyu vesaireye göre fiyatları değişiyor.
Hı hı.
100 lira altına hala modellerini bulabiliyor olabilirsiniz. Bu da bütçe dostu olduğunun göstergesi. Yani fiyat performans olarak bulabileceğiniz en iyi ürün olduğunu söyleyebilirim. Bunun diğer bir özelliği şu bıçak çeliği şu sapın içinde şuralara kadar gelip yarım bir şekilde, yani half tang deniyor buna.
İçinde gayet yeterli. Hani sizi yarı yolda bırakmaz ama bir full tang bıçağı ki az önce daha sonra yanımda olan model o şekilde full tang bıçak, onu göstereceğim. Bıçağa göre çok dayanıklı sayılmaz. Ama yani bizim yapacağımız işler nedir? Yani gidip de ayı avlamayacağız veya işte ağaç kesmeyeceğiz. Ufak tefek dalları belki budayacağız veya işte yemek hazırlayacağız falan.
Hı hı.
Yani bizim için fazla bile açıkçası. Oldukça rahat bileylenebilir.
Hı hı.
Çeliği çok kaliteli. Yani sizin bence bu kadar, ben yolun ucunu gösterdim ama yolun sonunda varmanız muhtemel bıçaklardan biri bu olacaktır eminim. Bunu da anlattığımı düşünerek kenara koyuyorum. Bu kesinlikle kategori içinde. Ve gelelim serinin en havalı, en pahalı, en kaliteli bıçağına.
Havalı. <laughs>
Bir arkadaşımın hediyesidir. Buradan kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Gerçekten çok değerli bir hediye benim için. O zamanlar hala dolar üzerinden satılıyor mu bilmiyorum ama dolar üzerinden satılıyordu. Nitekim daha ulaşılabilirdi. Şimdi biraz daha bütçenizi zorlayacak fiyatlardadır.
Hı hı.
Yani biz şöyle düşünüyoruz. Eğer bir bütçeniz varsa, mesela diyelim 1000 liralık bir bütçeniz var ve kamp işine heves saldınız.
Hı hı. Hı hı.
1000 liranın 500 lirasıyla bıçak alıp geri kalanını ucuz ekipmanlarla tamamlamak çok mantıklı olmayacaktır.
Evet.
Dolayısıyla bıçağa 50 lira belki 70 liralık bir bütçe ayırıp geri kalan bütçenizi uyku tulumu ve çadır veya daha önemli, evet uyku tulumu özellikle çok önemli.
Hı hı. Ki onlar da çok önemli.
Kışın hele kamp yapmayı düşünüyorsanız.
Evet.
Bunları ayırırsanız daha mantıklı olur kanaatindeyim.
Daha koleksiyon yapanlar için belki birazcık daha ya da çok ciddi kullanacaklar için yani.
Bu evet ciddi kullanacaklar için evet. Çünkü bir kere el yapımı. Yani o önemli bir fark.
Hı hı.
Bir ustanın elinden çıkma.
Evet.
Yani bu kaliteli. Çeliği, et kalınlığı inanılmaz kaliteli.
Hı hı.
Lazerle bileyleniyor.
Hı hı.
Bunu siz köreldiğinde firmaya geri yolluyorsunuz. Firma size bileyip tekrar geri yolluyor vesaire.
Hı hı. Ki o zor bence biraz yani acil bir durumda ne bileyim bir anda bir şey kesmeye çalıştım ve köreldi.
Evet.
Sonra kör kullanıyorsun gibi.
Ama bir haftalık bir kampta, evet bir haftalık bir kampta sizi üzmez diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani o keskinliğinden şikayet edeceğini zannetmiyorum.
Hı hı.
Biraz daha avcılıkla ilgilenenler için daha uygun olabilir. Ben kamplarda kıyamıyorum bunu kullanmaya. <laughs> Yanımda taşımıyorum, kaybederim, bir şey olur vesaire diye.
Kıymetlisi.
Biraz da ağır olduğu için pek nasıl desem başka modelleri tercih ediyorum. Biraz kategori dışı bıraksam mı bilmiyorum ama ayıp olmasın. Hadi kategori içinde kalsın yine.
<laughs>
Bunlar genel bizim tercih ettiğimiz modeller diyebiliriz. Kullanım özellikleri demişken bir bıçağı çok zorlayıp zorlamama konusuna girmek istiyorum biraz. Ben bıçağımı çok fazla zorlamayı sevmiyorum.
Hı hı.
Ben bıçağı ne için kullanıyorum? İşte mesela balık tutuyorsam balık temizlemek için, işte yemek hazırlamak için, belki biraz işte odunları şey yapmak, kazık yaparken odun bilemek vesaire.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani bu bütün, yani şu dahi o işlem için yeterli aslında.
Hı hı.
En fazla benim ihtiyacımı giderebilecek en fazla model budur.
Hı hı.
En pahalı model diyeyim hatta.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında daha fazla bir şey ihtiyacım oluyorsa ben yanında gördüğün şu diğer iki aleti kullanmayı tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şöyle bir katlanır testere.
Bunlara geçmeden önce bir şey sormak istiyordum aslında sana.
Hı hı.
Mesela bu Victorinox'lar bileniyor mu?
Hı hı.
Hani bu bileniyor dedik.
Evet.
Gene hani sabit bıçakların bilenmesinden bahsettik ama hani bu çok amaçlı çakıların aslında tam bıçak diye de geçmiyor ama onların bıçak kısımları bileniyor mu?
Hı hı.
Nasıl bileniyor?
Tabii ki bileniyor.
Çok kısa bahsedebilir misin?
Tabii ki bütün bıçaklar bilenebilir. <laughs> Evet.
Ha, kendin bileyebiliyor musun? Yoksa onları da Victorinox'a mesela göndermem mi gerekiyor? İşte buradaki yetkili yerine falan yetkili satış.
Yetkililerin öyle bir hizmeti var mı bilmiyorum ama kendiniz de kolaylıkla bilebilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Victorinox'un kendi özel aletleri, aparatları oluyor bilemek için.
Hı hı.
Tam Victorinox'un ağız çapları 15 derecelik şekilde bilenmiştir.
Hı hı.
O 15 dereceyi sağlayan aparatlar var.
Şey uygun.
Evet, 30 derecelik işte ortaya kesince 15 derece oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O aparatlarla bıçağınızı aynı fabrikadan aldığınız şekle getirmeniz çok zor değil.
Hı hı.
Onun yanında Opinel'de zaten ağız tipi çok daha farklı olduğu için tamamen bilemenize olanak sağlayabilecek bir yapıda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mora da aynı şekilde. Biraz ustalıkla, hafif ustalıkla, güzel de bir ortalama bir biley taşıyla, çünkü biley taşlarının da kalitesi çok değişkendir.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Çok mahveden, bıçağı mahveden <laughs> bilek taşları biliyoruz.
Evet, çok ucuz o masatlarla bıçak bilemeyin. Güzel biley taşlarıyla bıçağınızı bileyebilirsiniz.
Çünkü bu bıçaklar vesaire, şimdi bunlar birazcık daha farklı konudan ama alınan şeyler hani neredeyse ömürlük aslında.
Hı hı. Hı hı.
Doğal olarak hani onun keskinliği de hani bir bıçağın keskinliği evet çok önemli.
Evet, evet. Sürdürülebilir olması tabii kesinlikle önemli.
O yüzden o noktaya da değinelim istedim.
Aynen, aynen. Benim bahsedeceğim diğer işte ağaç keserken kullandığınız mesela böyle bir ağaç testeresi var. Ağaç budama testeresi. Şurada şöyle kilitleniyor.
Sabit yani.
Evet.
Hı hı.
Bunu ben belki 15 liraya falan almıştım. Yani şu anda taş çatlasın 20-25 lira olsun. Ve kesinlikle iş görüyor. Yani bununla ağaç kesmek gerçekten Herhangi bir çakıyla ağaç kesmeye göre çok daha rahat. Onun yerine tavsiye ederim. Mesela şöyle bir çakı alıp yanına böyle bir <laughs> testere alırsanız şuna ihtiyacınız olmaz.
Evet.
Çok da rahat edersiniz.
Evet. Ya biz de haldır huldur ağaç <laughs> kesiyoruz bu arada kamplarda ama bazı dallar falan oluyor mesela, kurumuş dallar.
Evet.
Onları bölmek gerekiyor hani yakmak için. O tarz şeylerde çoklukla kullanıyor.
Diğer bir işlemde bu batoning dedikleri bir işlem var.
Evet.
Ağaç kütüğüne bıçağı şu şekilde dayayıp üstüne başka bir kütükle vurarak ağaç kütüğünü yarmak işlemi var mesela.
Hı hı.
Ben bu işlemi hiç yapmıyorum. Hiç ihtiyacım da olmadı. Ama yapmak isteyenler olabilir. Yani bıçağa her türlü zarar verdiğini düşünüyorum. En iyi bıçak da olsa.
Hı hı.
Yani düşünün, şuna 500 lira bir şey veriyorsunuz ve batoning yapıyorsunuz. Yani o bıçağın sırtına, ağzına mahvediyorsunuz.
Mahvediyorsunuz. Evet.
Yani en iyisi de olsa bir şekilde zarar veriyoruz. Daha az zarar görüyor ama zarar görüyor.
Evet.
Gerek yok. Bence şöyle bir küçük bir kamp baltası veya daha farklı bir model de alabilirsiniz.
Evimizde balta var.
Ya balta denir mi buna sence?
<laughs> Balta yani.
<laughs> Evet.
Bayağı balta o.
Ya şöyle bir şeyle o işlemi daha güvenli ve bıçağınıza zarar vermeyecek. Yani bir kere bu o işlem için üretilmiş bir alet.
Hı hı.
Yani bıçağınızı o şekilde yormaktansa böyle bir şey alıp yanınıza bununla odunlarınızı yarmanızı tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı.
Benim tercihim bu tabii ki.
Evet.
Siz katılmayabilirsiniz ama yani bıçak dediğimiz şeyi çok da fazla büyütmemekte fayda var. Yani o da bir alet ve sınırları olan bir alet.
Hı hı.
Onları çok fazla zorlamamak lazım.
Biraz da ömrü uzun olsun diye belki, evet.
Ben evet, dediğim gibi hem zaten para verip aldığım bir şey. Yani niye onun ömrünü kısaltayım? Niye kullanım amacı dışında kullanayım?
Hı hı.
Diğer bir konuda çocuklara özel Victorinox'un çakıları oluyor mesela.
Evet, mesela böyle işte siz de kampa gidiyorsanız ve çocuğunuza da sevdirmek istiyorsanız, onları da ufak ufak kampta bir şeyler yaptırmak istiyorsanız belki.
Evet. Hı hı.
Çünkü illaki meraklı oluyorlar kampa.
Evet, evet.
O yüzden ayrı onlara özel çakıları var Victorinox'un.
Hı hı. Şöyle bir fark oluyor. Şu uçları sivridir ya Victorinox'ların. Onların şöyle yuvarlak geliyor. Herhalde yasal olarak öyle bir ihtiyaçları var.
Hı hı.
Yani çocuklar kullanacak. Belki kendini daha çok şu ucuyla yer alıyorsa çocuklar.
Hı hı. Yalçın hatta Atlas'a bir tane almış. Evde duruyor tabii.
Aldım ama 5 yaşında hediye edeceğim kendisine.
<laughs> Ve 5 yaşına kadar o çakı evde bekleyecek.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani çünkü çocuk bir şekilde siz buna ilgiliyseniz buna ulaşacaktır.
Evet.
Onun yerine ona özel bir şey alıp nasıl kullanacağını öğretebilirsek daha sağlıklı olabilir düşüncesindeyim ben. Bilmiyorum, belki yanılıyor da olabilirim ama benim kendi kanaatim bu.
Hı hı.
Zamanla göreceğiz galiba biz de.
Çünkü onunla neler yapması ve yapmaması gerektiğini öğrenmesi bizim gözetimimiz dışında buna ulaşıp kendini yaralamasından daha bence güvenli.
Evet. Hı hı. Peki çocuk çakısını da ben hiç incelemedim. Bilmiyorum, paketini de ben açmadım da.
Hı hı.
Kilitli mi yine çocuk çakısı yoksa o da kilitsiz mi?
Kilitli olan modeller de var ama bu kilitsiz bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Ama kolay kolay da elin üstüne kapanmaz. Onu da zaten bilincini, bilgisini vermek belki faydalı olabilir.
Hı hı.
Hani elin üzerine kapanabilir, çok zorlama etme falan gibi.
Evet. Evet.
Onu o şekilde yani mesela ne bileyim bir salatalık doğramak için kullanacaksın sadece ya da işte domates keseceksin, işte ağaç yontacaksan şöyle tutacaksın falan gibi bilgiler vereceksin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şu şekilde zorlamaması gerektiğini anlatabilirsin belki ona.
Evet.
O şekilde çakıları var. İlgilenenlere duyurulur.
Hı hı.
My First Victorinox diye testereli ve testeresiz <laughs> reklam da yapmış olduk ama neyse.
Hı hı. <laughs> Ücretsiz reklam.
Opinel'in de var bu arada çocuk çakıları.
Hı hı.
Opinel'i de daha çok aslında öneririm.
Zaten boy boy diyordun o. Hı hı.
Çünkü kilitlenebiliyor.
Kilitlenebiliyor.
Evet, onun da ucu aynı şekilde yuvarlak.
Hı hı.
Yani eğer çocuklu aileler için ilginiz varsa evet.
Çocuğu da biraz teşvik etmek istiyorsak aslında.
5-6 yaşından sonra bence uygundur diye tahmin ediyorum.
Hı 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 hı.
Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Umarım biraz yol gösterici olmuşuzdur.
<laughs>
Sorularınız varsa yorumlara yazın, mutlaka dilim döndüğünce bildiğim kadarıyla yanıtlamaya çalışırım.
Evet.
Yani YouTube'da çok güzel kanallar var zaten, çok detaylı açıklayanlar.
Hı hı. Hı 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 hı. Bizden de duymak istersiniz.
Bushcraft Türk var mesela, o gerçekten çok başarılı anlamış.
Hı hı.
Çok bilgi kirliliği de var. Onlardan da uzak durun. O az önce bahsettiğim kanal sizi çok güzel bilgilendirecektir.
Hı hı.
Doğru bir şekilde bilgilendirme yapmış çünkü videosu çok güzeldi.
Böyle detaylı incelememizi istediğiniz bir model varsa, bir bıçak varsa onu da hani alta yazın, seve seve anlatırız biz size.
Evet, model veya anlatabiliriz. Evet, çok severek anlatırım. Şu an bile zor tutuyorum şöyle özelliklerini <laughs> göstermemek için, üzerinde bahsetmemek için.
<laughs> Evet.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Videoda görüşmek üzere.
Umarım hoşunuza gitmiştir.
Hoşunuza gitmiştir. Kapatmadan lütfen kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.